Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün yukarıdan atlama oyunu oynayacağız. Yani en tepeden yukarıya, yukarıdan aşağıya bugün başaracağımıza inanıyoruz. Bu arada arkadaşlar karakterim nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Spider-Man karakteri aldım. Bir de animasyon aldım. Böyle bir kanat aldım. Bir de omuzuma minicik ufacık güzelim bir can kuşumu aldım canlarım benim. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir devam edelim. Oyundaki amaç ne arkadaşlar? Bu arada şuradan ileri gidip aşağı doğru kendimizi atacağız. Bu arada suya düşünce canımız gidiyor. Tabii şu an ay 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 çıkmam lazım. Hadi. Tamam, çıktım şuradan. Bu arada şu an gitmiyor ama fazla suda kaldığımız zaman gidiyor arkadaşlar. Şu an burada ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de şuradan Release'i tıklıyoruz. Burada ne var? Normal var. Burada araba var. Burada helikopter gibi şeyler var. Bunları açmaya çalışacağız. Tabii ki de ilk neyle başlayacağız arkadaşlar? Tabii ki de yatakla başlayacağız. Yatağımızı buraya bir getirelim. Bırak bakalım şuraya. Yatağı bir zıplayalım. Yatak tek kişilik bu arada. Oturduk. Şimdi saniyelerimizi bekliyoruz. Tamam, başladık şimdi. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Oğlum oğlum oğlum, tekneye çık, tekneye çık, tekneye çık. Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gel gel kanka, gel kanka, gel kanka, gel. Şunu da alabilir miyiz? Alamadık arkadaşlar. Hemen kendimizi şuradan bir atalım. Dostum bir durur musun? Tamam, dostum geldi yanıma. Bu arada o da birlikte geliyor bakalım. O mu düşecek, ben mi düşeceğim bilmiyorum. Hadi aşağı doğru gidiyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz. Ah, keşke şuradan bir zıplasaydık, olmadı. Tamam, şuradan bir zıplayalım. Tamam, güzel gidiyoruz şu an. Hadi aman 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 aman. Tamam, şu an yatağımızda bir şey olmadı. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Dostum yavaş git. Aman çok fena çarptık. Ama neyse ki yatağımızda bir şey olmadı. Şuradan zıplar mıyız? Güzel zıpladık. Şu an iyi dolar kazanıyoruz. Şu an iyi dolar kazanıyoruz. Hadi şöyle şu tarafa, şu tarafa. Zıplayabilir miyiz güzel? Ay, bence şu an çok güzel gittik. Çarpma, çarpma. Oy oy. Bu arada yatağım daha çok sağlam. Yatağıma bir şey olmadı. Devam edelim böyle. Tamam, güzel zıpladık. Oy, yatak gitti. 6 kaldı. 6 tek kaldı. 6 tek kaldı. Hadi güzel gidiyor. Şu an 130 100, 140 dolar kazandık. Güzel. Güzel para kazanıyoruz. Oy, yatak nereye gitti? Amanım amanım amanım, karakterimiz şu an pert oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Daha yine devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Oy oy. Yani bir şey söyleyeyim mi? Karakterim benim bacaklarım kırıldı büyük ihtimal. Oy. <laughs> Şu an bayılmış durumdayız. Şu an bayılmış durumdayız. Evet, bence şu an güzel gittik. Şu an güzel gittik. Yalnız oyun biraz zormuş, haberiniz olsun. Tamam, şimdi 300 42 dolarımız oldu. Şuradan ne yapacağız? İkinciyle deniyoruz. İkinciyi alamıyoruz mu? Aa, alabiliyoruz. Tekneyi açtık. Tekneyi açtık. Şu tekneyi de bırakalım. Şimdi bir tekneyle yapacağız. Bu arada tekne 2 kişilikmiş arkadaşlar. Güzelmiş. 6, 5, 4, 3, 0. Başladık. Hemen gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Neden gidemiyoruz? Otur bakayım. Aha gide. Ya öne oturacakmışız arkadaşlar. Ben o önü hiç yapam. Bu arada az önceki arkadaş daha hızlı gidecek. Tekne ne kadar dayanacak bilmiyorum. Tekne ne kadar dayanacak bilmiyorum. Umarım iyi dayanır. Şuradan aşağı iniyoruz hemen. Dostum biraz yavaş git. Dostum biraz yavaş git. Dostum oraya ya ilkinden tekne mi kırılır? Tekneyi hiç beğenmedim arkadaşlar. Tekneyi hiç beğenmedim. Tekneyi hiç beğenmedim. Yalnız şu an teknesiz gidiyor. Teknenin sadece altı duruyor altımda. <laughs> Oy, o da gitti, o da gitti, o da gitti. Karakterimiz pert oldu. Ama şu an daha iyi bir para kazandım sanki az öncekine göre. Şu an çok iyi. Oy dostum yavaş ol, dostum yavaş ol, dostum yavaş ol, dostum zıplama, dostum oraya çarpma, tamam çarpmadım. Güzel gittim. Hadi güzel bir para kazanma. Oy, çok sağlam kafayı vurdum, çok sağlam kafayı vurdum, çok sağlam kafayı vurdum. Değme, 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 fazla bir yerlere değme, fazla bir yerlere değme. Hadi oradan uçacaktık ama uçacaktık ama uçacaktık. Olmadı, olmadı, olmadı. Neyse, neyse. Teknemizi de denedik. Güzelmiş, güzelmiş. Teknemizi de denedik. Ne kadar paramız oldu? 552. Tamam, çok güzel. Şimdi 300'lük arabayı açtık arkadaşlar. Bu sefer arabayla deneyeceğiz. Uy, arabam çok güzel. Arabam şekil, önümden çekil. Şu an saniyelerimiz dolsun. Başlıyoruz arkadaşlar sürmeye. Hadi gidelim. Neden gidemiyoruz? Ha bir dakika. Yeniden mi oturmamız gerekiyor? Tamam, arabamız başladı. Otursana canım benim. Tamam. Gidiyoruz şu an. Bu arada arabamız şekilmiş arkadaşlar. Bakalım bu sefer inşallah güzel gideceğiz. Bence arabayla gayet daha iyi gideriz. Uy, araba güzel gidiyor. Araba güzel gidiyor. Bu sefer uç. Oy! Kırılma, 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 kırılma. Oy, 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 oy. Bence araba efsane. Araba efsane. Arabayı beğendim. Siz de arabayı beğendiniz mi? Araba ters, ters düştü, ters düştü. Tamam. Şu an dolar iyi topluyoruz. Aman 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 aman. Araba parça. Ama kırılmayacaktın ya. Kırılmayacaktın ya. Neyse, arabanın altı şu an altımızda duruyor. Umarım bununla iyi yol kat ederiz. Yalnız kazandığımız bütün dolarlar parçalandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama çarpma çarpma. Oy! Uç. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Aa, bu arada kazandığımız dolarlar gitmiyormuş arkadaşlar. Ben gidiyor sandım. Şu an 442 dolarımız oldu hesapta. Şu an çok iyi gidiyorum. Şu an çok iyi gidiyorum.
Uy, bu sefer başardık mı? Bu sefer başardık. 792 dolar kazandık. Oh my god, süper oldu. Tamam, şimdi çok güzel. Onu da açtık. Şu an ne açacağız? Helikopter açacağız. Helikopteri merak ediyorum. Nasıl bir şey? Aha, helikopter değil miydi o? Helikopter diyordu. Bakacağım şöyle. Ha, evmiş. Evin içine girebiliyormuşuz. Tamam, oturduk. Şu an saniyeleri bekliyoruz. Helikopter yazıyordu, hemen ev çıktı. Bu arada evimiz 2 kişilik. Neden gidemiyoruz? Tamam, şu an gidiyoruz, şu an gidiyoruz, şu an gidiyoruz. Dostum sakın düşme dostum. Bak seni seviyorum, sakın düşme. Bu arada dostumuz da bizle beraber geliyor. Ama araba gider misin ya? Araba gider misin ya? Araba gider misin ya? Önümde durma. Bence bu araba bize engel olabilir. Bu araba bize engel olabilir. Tamam, araba çıktı önümüzden. Hadi ha gayret. Ev biraz ağır gidiyor ama ilkinden kırılmayacaksın değil mi? Ama ilkinden kırılmayacaktın. Evden düştük ya. Evden düştük. Uy, arabaya. Pardon, eve bakın. Uy, ev paramparça oldu. Ev paramparça oldu. Ama eve şu an bir şey olmadı tam. Uy, bence şu an güzel gidiyoruz. Bence şu an güzel. Bence bu sefer bitirebiliriz yine. Az önceki gibi bitirebiliriz. Buna inanıyorum. Oy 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 oy. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Değme oraya, değme oraya, değme. Bence bitirebileceğiz. İnanıyorum bu sefer yine bitirebiliriz. Dostum evimiz nereye gitti ya? Tamam, güzel ilerleme katlettik. Güzel. Hadi sona geliyoruz, geldik. Tamam, geçtik geçtik. Burayı da geçtik, güzel oldu. Hayır, bitiremedik ya. 937 dolarımız kaldı arkadaşlar. Şimdi bu arada burada hediyelerimizi alabiliyor muyuz? Evet bak, 100 hediye aldık. Silah aldık. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, şurada nuke al. Bu ne işe yarıyor? He, buna Robux istiyormuş. Tamam, gerek yok. Şimdi yine en son bu sefer ne alacağız? 600 deniyor. Oy, pizza pizza. Aranızda bu arada pizza seven var mı? Çık bakalım buraya. Bu arada pizza çok kişi binebiliyormuş. Ama biz şu öne bineceğiz. Şuradan da kalkalım. En öndekine bineceğiz. Hadi. Ya araba yine önüme geçti. Araba yine önüme geçti. Hadi devam et. Tamam, şu an devam ediyoruz. Ama pizza gider misin ya? Pizza şu an yan kaydı arkadaşlar. Bence bu sefer daha iyi başarabiliriz. Öyle tahmin ediyorum. Hadi inşallah ilkinden kırılmaz. İnşallah ilkinden kırılmaz. Ya arkası gitti, arkası gitti. Ne olur gitme dostum, kırılma lütfen. Uy, ama bence pizza biraz dayanıklı oldu. Şu an ters düştük. Pizzanın biraz uzun olması bence bize avantajlı. Tamam, şu an iyi gidiyorum. Dostum ne olursun düşme, ne olursun. Değmedi, tamam değmedi. Bence pizzayla burayı bitirebiliriz derken.
Ama pizza böyle yapmayacaktın ya. Devam ediyoruz. Olsun, böyle gitsin. Hayır ya. Pizzada da biraz başarısız kaldık. Olsun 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 olsun. Tamam, şimdi 1140 dolarımız yine var. 1140 dolarımız var. Burayı da, pizzayı da denemiştik. Bunu bir deneyelim bakalım. Uy, bu tekne daha güzelmiş. Bu tekne daha güzelmiş. Şunu hemen kurtu. Oy, teknenin güzelliğine bakar mısınız? Tamam, hemen güverteye bir oturalım. Güverteye bir oturalım. Oy, ama biliyor musunuz tekne çok tatlıymış. Gerçekten tekne çok tatlıymış. Evet, teknemiz gidiyor. Umarım düşmeyiz. Teknemiz devam ediyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya neden yan dönüyorsun? Yan dönme, yan dönme, yan dönme. Düz gideceksin. Düz, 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 düz. Tamam. Tamam, tamam. Devrilme, devrilme, devrilme. Ne olursun devrilme. Hayır, bu sefer bence parçalandı. Aa, parçalanmadı. Hadi. Hadi, bence bu sefer başaracağız. Bence bu sefer başaracağız. Dostum ne oldu yine ya? Şu an bence iyi gidiyoruz. Hayır yapma, hayır yapma. Ya tekne, tekne her dakikada aynı saniyede kırıldı ya. Olsun, olsun, olsun. Bizde kesinlikle kesinlikle yorulma yok, bıkma yok. Hiçbir şey yok. Evet, ikinci parçamızı deneyeceğiz. Ne kadar istiyor? Oy, 1500 istiyormuş. 1500 istiyormuş. Şu an 494 dolarımız var arkadaşlar. Bence bir şeyler deneyebiliriz. Bence bir şeyler deneyebiliriz. Şuradan ne deneyebiliriz? Araba alabilir miyiz? Bence hayır, araba. Evet, araba alabiliyoruz. Bence araba iyiydi. Arabayla bir kere daha şansımızı deneyebiliriz. Şöyle bir binelim arabamıza. Bence şu an en mantıklı araba. Saniyelerimiz doluyor. Hadi hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tamam, devam ediyoruz. Hadi bence bu sefer arabayla güzel bir şey deneyebiliriz. Arabayla güzel bir şey deneyebiliriz. Aa, bu seferki parkur biraz değişik sanki. Uy, araba güzel uçtu. Hadi kırılma lütfen, kırılma lütfen, kırılma, kırılma. Tamam, şu an gayet. Ya kırılma lütfen, kırılma. Arkadaşlar kırıldı, kırıldı. Yapacak bir şey yok. Arabamız yine kırıldı. Arabamız yine kırıldı. Olsun, olsun, olsun. Devam ediyoruz. Devam et. Devam et. Arkadaşlar yine arabamız kırıldı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostum, böyle şeyler yapma ama ya. Bence bu sefer bir kere yatakla denememiz lazım. Bir kere yatakla deneyelim, belki dolarımızı yükseltebiliriz. En küçüğünden deneyelim. Tamam, gidiyoruz şu an. Hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Yatakla deneyeceğiz, belki güzel bir para elde edebiliriz. Tamam, buradan aşağı iniyoruz. Yine aynı parkur. Az önceki parkur gibi. Hadi ne olursun, ne olursun bizi yanıltma. Bizi yanıltma. Yatak bizi yanıltma. Yatak bizi yanıltma. Hadi kırılma hadi. Hadi, bence yatak şu an iyi gidiyor. Yatak şu an iyi gidiyor. Ama kırılmayacaktın ya. Ama kırılmayacaktın ya. Ama kırılmayacaktın ya.
Hadi şöyle. Bence bu sefer bitirebiliriz. Bence bu sefer Değme oraya, değme. Allah'ım değme. Oraya değmeseydik belki bir şeyler yapabilirdik ama değdik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 842 dolarımız oldu. 842 dolar oldu arkadaşlar. Son bir kere daha şansımızı deneyeceğiz. Bence bu sefer ne yapalım? Bence bu tekneyle yine deneyebiliriz. Bu tekneyle son bir kere daha şansımızı. Çünkü tekne çok tatlı. Tekne çok hoşuma gitti. Bu arada karakterime de yakıştı gördüğünüz gibi. Otur bakalım. Bu arada dostum benim tekneme binmeye çalışıyor. Dostum benim tekneme bindi. Aa hoş geldin, hoş geldin. Ama gittin. Aa tamam, yanımdaymış. Tamam, birlikte gidiyoruz. Birlikte gidiyoruz. Dostum ne olursun kendini tut ve beni de tut, düşmeyeyim. Tamam, aşağıya gidiyoruz. Umarım ikimiz de düşmeyeceğiz. Parçalanmayacak. İnşallah. Hadi, hayır yapma, hayır yapma. Hayır yapma, hayır yapma, hayır yapma, hayır yapma. Hayır yapma, yapma. Bu arada dostum düştü ya. Aa <laughs> benden önce gitti. Benden önce gidiyor, benden önce gidiyor. Uy, benden önce gidiyor. Teknemiz paramparça oldu arkadaşlar. Teknemiz paramparça oldu. Oraya çarpmasaydık iyiydi. Tamam tamam, şuradan zıpla. Teknemiz hurdaya döndü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olsun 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 olsun. Yine 991 dolarımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda devamını istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni karakterim nasıl olmuş kesinlikle yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.